İyi akşamlar arkadaşlar. <clears throat> Bugün size özel melek tarot kartlarımla bakacağım. Herkesin ilgisini çekebilecek bir soru soralım. Parayla ilgili soralım. Düşlediğim, hayal ettiğim bolluk ve berekete kavuşacak mıyım diyelim. Arzuladığım, gerçi arzulamak hayalinizi hep ileriye atar. Hayal ettiğim diyelim, hayalini kurduğum ya da niyet ettiğim bolluk ve bereket bana gelecek mi diyelim. Ve herkes için, bu videoyu izleyen herkes için ortak bir soru olsun bu. Ve onlara ortak bir cevap. Her kim izliyorsa. Evet, şimdi duamı okuyorum. Biliyorsunuz bu dua kalpten kalbe bağlantı kurmak için ve pozitif enerji alanında kalabilmek için. Ey sonsuzluklar hükümdarı, gizli bilgilerin büyük meleği Cebrail'i bize gönder ve o gözlerle görülmeyen elini bu ulu sanatın kartları üzerine koyarak onları kutsasın. Ve bizler senin şanın ve dile gelmez ismin şerefine gizli olanlara ulaşıp onları bilelim. Bizi sevgi ve ışıkla kutsa. Evet, <clears throat> klasik kartlarımızdan 10 tane seçtik. Şimdi melek kartlarımıza bu soruyu soruyoruz ve diyoruz ki, niyet ettiğim, hayalini ettiğim bolluk ve berekete kavuşma imkanım var mı? Teşekkür ederim sevgili melekler. Ve şimdi karıştırıyorum. Bu frekansta karıştırıyoruz. Bu frekansı düşünüyoruz. O hayalimizi kuruyoruz. O bolluk içinde nasıl bir duygu içinde olurduk diye kendimize sorup o duyguyu yaşamaya çalışıyoruz. Ve size kartlar bunun nasıl olduğunu söyleyecek. Evet, şimdi gelelim İç sesinizi dinleyen bir insansınız. Dışarıda, dünyada olan bitene kayıtsız kalıp kendi iç sesinize odaklanan insanlar. Bu fal sizin için. Gerçekten de öylesiniz ve doğru yoldasınız. Kendi iç sesinize odaklanmaya devam edin. Yani içimizdeki Tanrı'nın sesine. Bunun için aynı zamanda fiziksel boyutta da bilge planlamadan doğacak zenginlikler var. Bunun için bilge planlar yapmalısın. Bir sonraki adımı atma zamanın gelmiş, artık harekete geç diyor. Umulduğu gibi gerçekleşen iyimser planlar. Ne demiştik? İyimser, olumlu iç sesimizi, Tanrı sesimizi dinleyelim. Dışarıdaki karanlık, olumsuz bütün sesleri zaten kapatmışsınız kendinizi. İç sesinizi dinleyin ve o iç sesinizle planlar yapın. Doğru yolda ilerliyorsunuz şimdilik diyor. Sizi rahatsız eden uyumsuzluklar, size uymayan, size ters gelen, size anlamsız gelen, size itici gelen, sizi rahatsız eden bu uyumsuzluklar mevcut hala ve belki biz bunları oldukları gibi kabul edip bırakmamız gerekiyor. Değil mi? Onlar hala mevcut ve onlar bizi olumsuz etkilemeye devam ediyor oraya odaklandığımız sürece. Bu bizim engelimiz. Bu bizim en büyük engelimiz. O bolluk ve bereket enerjisine giriş kapımızda bir engelimiz. Bunu kaldıralım, yani oldukları gibi kabul edelim. İçindeki çocuğu kucakla. İçindeki çocuk sana farklı şeyler söylüyor çünkü. Yeni arkadaşlıklar edinebilirsin veya yeniden daha önce az tanıdığınla daha samimi olabilirsin. Çocuksu, mutlu, çocuksu saflıkla bir güzel zaman geçir. Sana benzeyen insanlara ulaş bir şekilde, onlara kapını aç ki gelsinler, onlar sana ulaşsınlar. Evet, olumlu düşünen insanlar diyelim buna. Ya da 5. boyuta inananlar. Bak işte bak. Bak kökeninde ne var? Güç var. Bu senin uzak geçmişin, senin bilinçaltın, senin kökün. O kökün zaten sana güçlü olduğunu söylüyor. Senden öte hiçbir şey yok.
Yani güçlüsün. O güç var sende. Sen bir bütünsün. Bütün olduğunu biliyorsun. Ve sen yaratıcısın, üretkensin. Sen güzelliği, mutluluğu, coşkuyu yaratabilirsin. Yaratma gücün var. Neden iyiyi söyledim? Çünkü düz çıkmış kart. Ters çıksaydı olumsuz güçlerini kullanıyorsun demekti. Ama sen olumlu güçlerini zaten kullanıyorsun. Ne kadar güzel. Wow, dünya kartımız çıktı. Çok mutlu bir son. Tümüyle tamamlanma, spiritüel gelişim ve içgörü. Zaten o potansiyeldesin yani. Zaten dünya potansiyelindesin. 21. kart. Onun için kendine güven. Doğru yoldasın. Wow, çok fırtınalar da atlatacaksın. Ama bir sene sonra o fırtınaların hepsi geride kalacak. Daha sakin bir limana geliyorsun. Bu bir sene içinde olacaktır. Yani 2022'de olacaktır. Kesinlikle. Fırtınalar geride kalacaktır. Şifalanma, dinlenme, huzur bulma dönemi başlayacak yani. Evet. Şimdi bunun için melek kartlarımızı seçelim. Her neyse o projeniz, onu yalnız yapmayacaksınız. Onu senin için mükemmel olan insanlarla birlikte yapacaksın. Yardım yakınında çünkü. Olumsuz düşünceler kendini gerçekleştiren kehanetler yaratır. Biz o yüzden olumlu düşünmeye devam ediyoruz. Zaten gücümüz var kökenimizde. Zaten biz tamamız. Zaten bizim kapasitemizde var o. İçimizde o bir tohum ve açacaktır. Siz hiç merak etmeyin. <laughs> Evet. Yakın geçmiş. Egonuza bazen tutunmuşsunuz. Tutunmuşuz. Hep birlikte okuyoruz bunu. Egomuza tutunmuşuz. Güç, para, hırs. Belki hırs, belki değil ama ben iyiyim, ben olumluyum diye belki ruhsal ego da olabilir bu. Buna dikkat edelim. Bu yakın zamanda olmuş ve bizi bir şekilde dönüştürmeye başlıyor. Bazen spiritüellikten sarhoş olabiliriz. Kendimizi uçuyormuş gibi hissedebiliriz.
Spiritüellik bizi çok uçurabilir. Ama aynı zamanda şeytan kartımız çıktı. Yani ego. Güçlü ego. Güçlü. Bu egonun düz çıkması egonun 3. boyut zihniyle çalışıyor olduğunu söylüyor. O ters dönseydi ego yükselmişti artık. Yani yüksek benlik başlamıştı. Her neyse. Seni çok heyecanlandıracak hatta durumlar bile yaşamış olabilirsin. Ama çok yakın zamanda, en fazla 6 hafta artık kavgalar susacak, her şey susacak, susmaya başlayacak. Susma adımları atılıyor artık. Çok yakın zamanda geliyor. Yeni başlangıçlar. Yeni bir hayata başlamak. Gerçek amacını bulmak. Ancak geçmişle ilgili affedici ve şefkatli muhasebe yapmamız gerekiyor. O geçmişteki hırçınlıkları, egoları vesaire kendimiz dahil, herkes dahil affetme çalışması yapmamız gerekiyor. Bu çok önemli. Yani affedersek şifalanırız, o zaman yükseliriz. Çok çaba sarf ediyorum ama olmuyor diyorsunuz belki. Devamlı bunu çok çok söylüyorsunuz. Çok çaba sarf ediyorum, elimden geleni yapıyorum ama olmuyor. İnanmaya çalışıyorum, umut etmeye çalışıyorum, hayal kurmaya çalışıyorum ama olmuyor. Niye olmuyor diye bir olumsuz kelimeler aklınızdan geçiyor olabilir. Adalet. Devam et. Lütfen devam et. Olmak için inan kendine. Pes etme. Bunu hak ediyorsun çünkü. Bu olacak. Tohum, dünya var burada. Tohum. Var ol. İnan kendine. Pes etme. Evet. Bir kadın enerjisi, dişi enerji. Bu anaç bir erkek bile olabilir. Toprak grubu, Güneş burcu ya da Ay burcu, toprak grubu, Boğa, Başak, Oğlak. Size güzel bir kapı açacak. Güzel bir fırsat, maddi bir şey ama. Maddi bir kapı. Belki iş imkanı, belki para imkanı, belki bir şey, belki miras, belki bir şey. Bir şey var yani. Ve bu 2 ay sonra olacak. Yani 2022'de başlıyor. <laughs> Evet.
Evet. İnandığın şey için ayağa kalk. Neye inanıyorsun? Bunun için ayağa kalk. Kendine güven ve gücüne sahip çık. Burada mütevazi davranma sakın. Sakın. Evet, ben bunu hak ediyorum ve işte alıyorum, kabul ediyorum diyeceksiniz. Kabul ederseniz <laughs> çok mutlu olduğunuz enerjiyle yükseleceksiniz. Çok mutlu olduğunuz, çok huzurlu olduğunuz. Zaten en büyük zenginlik huzurlu olmak, biliyor musunuz? Ve sağlıklı olmak. Aynen böyle sağlıklı ve huzurlu olacaksınız. İlk önce içten başlayacak. İçten dışarıya vereceksiniz. Ve bunu yaşayacaksınız gerçekten de. Bunu beklentiniz, bu isteğiniz, arzunuz, her şeyiniz. Artık şanslı günün. Gerçekten de bolluk, bereket, destek, olanakları, zaman, terfi, yükseliş, yukarıya çıkmak, çıtayı yükseltmek. Böyle bir şey yaşayacaksınız. Ne kadar güzel. Hatta bakın, karta dikkat edin, görebiliyor musunuz? Altınlar var şurada. Altınlar. Her yer altın, para, bolluk. Sorumuz buydu değil mi? Ne kadar güzel şu tarot ya. Evet, son kart. Umudunuzu beklemeyi, yani umut etmeyi, beklemeyi, ha şimdi geldi, ha şimdi gelecek diye buna yoğunlaşmayı bırakın. Bunu yapmayın. Bıraktığın zaman gerçekleşir. Bırak. Bunun için ne kadar çaba sarf edersen o kadar iyi olacak. Daha doğrusu şöyle diyelim, tabii aslında tersine çaba sarf etmeyeceksin. Bunun için beynini yormayacaksın. Olumluya odaklan ve kendine inan. Eğer bundan eminsen yolun zaten açılır. Evet, bundan ne kadar emin olursan o kadar açılacak yolun. Çok olursan açılır hemen. Bu sana bağlı. Ama bolluk ve bereket enerji.